Zaman geldi çattı. Artık son trendeyiz. Yaklaşık 4,5 ayımız var ve inanın hiçbir şey için geç değil. Tabii ki de şu anlık. Bu video karşına bir ay sonra çıktıysa ve hala şu anda olmaman gereken bir seviyedeysen her şey için çok geç. Baştan söyleyeyim, içinde en ufak dahi bir tereddüt kırıntısı varsa şu anda o kırıntının yok olması gerekiyor. Çünkü bu saatten sonra içimizde ne bir şüphe ne de tereddüt olduğu takdirde istediğimiz hedefe ulaşamayacağız. Bir günümüzü bile artık ulan acaba yapabilecek miyim? Veyahut da mezuna mı kaldım gibi düşünerek geçirmememiz gerekiyor. Evet, şu an bayağı aylık haftalık detaylıca şeyler yaptım. Bunları konuşacağız. Önümde de birkaç tane şey var. Bunları da sana göstereceğim. Ama önce biraz düşünce yapının nasıl olması gerektiği hakkında bahsedeyim. Ve benim yaptığım şeyleri söyleyeyim. Abi öncelikle sen kendini etrafındaki hiç kimseyle ama hiç kimseyle kıyaslamıyorsun. Onlar senin rakibin evet. Ama senin en büyük rakibin sensin. Daha doğrusu bir gün önceki sen. Tamam, bu klişe bir söz, evet katılıyorum ama bu gerçek. Yani klişelere bazen de sadık kalmak gerekebiliyor. Özellikle böyle bir durumda. İstediğin sıralamayı, istediğin bölümü ya da YKS harici konuşacak olursak, istediğin evi, istediğin ülkede seyahat etmeyi, istediğin spor arabayı, emin ol ki senden çok daha fazla isteyen insanlar var. Ve bunların sayısı çok fazla. Yani gerçekten fazla. Emin ol bir tek sen istemiyorsun o güzel geleceği. Sence de daha fazla çalışman gerekmiyor mu? Yani bir düşün. Ulan zaten herkes rahat bir gelecek istiyor. Dünyayı gezmek istiyor veyahut da bilmiyorum, senin belki hayallerin farklıdır. Belki astronot olmak istiyorsundur veyahut da Microsoft'un CEO'su olmak istiyorsundur. Ama hayalin ne olursa olsun sana bunun garantisini veriyorum. Bu dünyada 8 milyar insan, en azından işte bizim yaş grubumuzda kaç kişi var bilmiyorum ama bu hayali isteyen tek kişi sen değilsin. O geleceği yaşamak isteyen tek kişi de sen değilsin. Çünkü sana şunu söyleyeyim. Hayatta her zaman kendi hedefleri için, kendi istekleri için daha fazla şeyler feda etmeye hazır insanlar var. Belki şu anda bu insanlar senin çevrende olmayabilir. Ama emin ol ki varlar ve olmaya devam edecekler. Kafanın içine yer kaplamaya devam edecekler. Adam belki kişisel isteklerini, hani arkadaş grubunu veyahut da konfor alanını, hani uykusunu feda ediyor. Niçin? Senin istediğin geleceği elinden çalmak için. Senin burada yapman gereken şey ise o insanların varlığının kabulüne varıp onlardan daha fazla çalışman. Hangi sıralamayı istiyorsun? İlk 100 bin, 50 bin, belki 20 bin ya da 10 bin, belki 1000, ilk 100, bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey her zaman ama her zaman o 20 binin, 10 binin, 1000'in veyahut da 100'ün içinde insanların olacağı.
Ama bilmediğim bir şey de var. Bu sıralamaların içinde sen olup olmayacak mısın bunu bilmiyorum. Bunun kararını verebilecek, o sıralamanın içinde olabilecek insan sensin. Her zaman başaranlar olacak. Bu senin ismin mi olacak yoksa başkasının ismi mi? İlk 10.000'de senin ismin mi yazacak yoksa başkasının ismi mi? İlk binde sen mi olacaksın yoksa bir başka insan mı? Bunun kararını sen vereceksin. Az önce de anlattığım gibi her zaman senden daha iyi olmak isteyen, seninle aynı geleceği paylaşan, aynı hayalleri kuran insanlar var. Ama o hayallerin içinde sen mi olacaksın yoksa o insan mı olacak? Bunu belirleyen kişi sen olacaksın. Neyse, bu motivasyon konuşmasını çok fazla uzattık. Benim mesajımı almışsındır diye umut ediyorum. Şimdi ben programa geçeceğim. Ki zaten videonun ana konusu program olacaktı ama bir kere konuşmaya başlayınca insan duramadı. Yani kendimi kaptırdım gittim diyebilirim. Şimdi şöyle duvara baştan aşağı donattım, daha yukarı kısımlar da var. Bunları tabii göremiyorsunuz. Çünkü kamera açısı yetmiyor. Bıyıklı Matematik'in şu videosunu izledim. AYT matematik ve işte sosyal, fen ve hatta işte problemler denemelerini rutinlerle götürüyor. Hal böyle olunca bizim üstümüze düşen tek şey yan dersleri koymak, serpiştirmek veyahut da işte bazı günlere deneme koymak. Zaten YKS'ye kadar program hazır. Geriye kalan bunların işte çıktısını falan alıp duvara asıp tek tek doldurup uymak. Biraz detay verecek olursak. Mesela ben ilk haftamın programını yaptım. Şurada geride kalmış. İlk haftamın programında şu andaki işte ne yaptığımı göreceksiniz. İlk baş fotoğraf koyayım da sonra notlara geçelim. Çünkü bazen yazım okunamayabiliyor. İlk hafta vallahi geometride eşkenar üçgen ve ikizkenar üçgen. Türkçeden ise dil bilgisinden ses bilgisi ve yapı bilgisini bitireceğim. Geometri üzerinden konuşacak olursak zaten eşkenar üçgen ve ikizkenar üçgen hakkında bayağı bir bilgi sahibiyim. Ama bu bilgiler yazdan kalma. O yüzden bir tekrar amaçlı videoları izleyeceğim Kenan Kara'dan. 2x'le izleyeceğim. Sonra testlere dalacağım. Şöyle, Bıyıklı Matematik her haftaya bir konu, ya tabii limit türev integral harici. Her haftaya bir konu bitecek şekilde videoları serpiştirmiş. İşte bazı günler 50 dakika video var, bazı günler 110 dakika video izleme süresi var. Bunları değiştirebiliriz. Mesela atıyorum ilk gün, şu anda programı göremiyorum bu arada, full sallayarak konuşacağım. İlk gün mesela 80 dakika polinom videosu vardır. İkinci gün daha fazladır. İkinci günden bir video alıp ilk güne ekleyebiliriz. Bu program tamamen modifikasyona açık. Gayet güzel olmuş bence. Ben de bu değişimlere açık programı iyice kullanmayı düşünüyorum.
Yani bu programı istiyorsan kullanabilirsin. Tekrar dediğim gibi eğer özellikle AYT matematikte sıfırsan ve ne yapacağını bilmiyorsan. AYT matematikten belli bir seviyeye geldiysen de bu programdaki işte geldiğin yere kadar olan günleri silip işte veyahut da o günlerin yanına başka bir şeyler koyup yapman gereken çalışmaları erkene çekip o çalışmalar bittikten sonra da programı üstünden yapmaya devam edebilirsin. Konuları eritmeye devam edebilirsin. Diyeceklerim bugün bu kadardı. Kendine iyi bak. Sıkı çalış. Çalışmayı asla bırakma. Ve her zaman çok daha fazla çalışan insanların olduğunun farkına var. Hoşça kal.